Selamlar, hoş geldiniz. Bu videoyu kitap okuma alışkanlığı kazanma sürecinde işleri kolaylaştırabileceğini düşündüğüm bazı kitapları anlatmak için çekiyorum. Bu videodan önce kitap okuma alışkanlığı kazanmak üzerine bir video çekmiştim. Bence eğer izlemediyseniz ilk önce onu izleyin. O videoda üç adıma ayırmıştım ve ilk adım bizim ilgimizi çekecek ve kolay okunabilecek bir kitap bulmaktı. Bu video oradaki ilk adıma hizmet etmek için aslında çekiliyor. O videoda okuyacağınız kitapları bulmak için kendinizin işe dahil olmasının çok önemli olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Ee, onun hala arkasındayım. Dolayısıyla bence bu videoyu izlemenize gerek yok. Ya ben hiç uğraşmak istemiyorum artık diyenler olursa diye çekmek istedim. Şimdi kitap okuma alışkanlığı kazanmak için e, ilk önce bit- bir kitabı bitirip o bitirmişlik hissini yaşamamız gerektiğine inandığımı söylemiştim. E, bunun için de iyi bir kitap seçmemiz gerektiğini düşündüğümü söylemiştim. E, iyi bir kitabı da şöyle tanımladım. Konusu sadece sizin ilginizi çeken, sayfası böyle ferah, hemen hani geçebileceğiniz, aynı zamanda çok karmaşık kurgular olmayan, çünkü kitabı az sürelerde elinize alabileceğiniz için belki kafanızın böyle karışmaması, ben neredeydim diye düşünmemeniz için. Bir de tabii ki ince bir kitap olması e, gerektiğini düşünüyorum ben. Ama bunun dışında da kitaplar göstereceğim. Çünkü bence bunlar çok kişisel deneyimler, çok kişisel istekler. O yüzden belki aklınıza birkaç fikir getirir diye farklı örnekler göstermek istedim. Şimdi ben bu ilk, yani her kritere uyan üç tane kitap seçtim. Onları göstermek istiyorum. Bir tanesi Martı. Bu çok popüler bir kitap. Bir tanesi Sevgi Soysal'tan Tante Rosa. Bir tanesi de Tom Robbins'ten B bir A. İnce olma kriterlerine uyuyor. Ondan sonra sayfalarının ferah olması şeylerine uyuyor. Hem resimliler hem de şöyle bayağı kolay okunabilen, çabuk çevrilebilen kitaplar. Hem de bölümlere ayrılmış durumdalar. Dolayısıyla istediğiniz yerde kolayca bırakıp diğer bölüm için bekleyebilirsiniz. Tabii ki konularından bahsedeceğim. B bir A hem çocuk kitabı hem yetişkin kitabı gibi bir kızla amcasının bira yapım süreci hakkında konuşmalarını okuyoruz. Çok eğlenceli, hafiften de böyle sizi dünyaya dair düşündüren bir kitap. Sevgi Soysal'ın Tante Rosa'sı da Tante Rosa, yani teyze, Rosa teyzeyi anlatan, Rosa teyzenin hayatını anlatan, minik minik bölümlerle hayatının evrelerini anlatan, bizi belli başlı kadın profilleri üzerine düşündürmeye yarayan çok eğlenceli bir kitap. Martı da sizi gazlayacak, artık neye ihtiyacınız varsa size o gazı verecek motivasyon deposu bir kitap. Biraz böyle abartı da bulabilirsiniz. Bakın bakalım siz sevecek misiniz? Bu üç kitap bence her kriteri karşılıyor ve okuma alışkanlığı kazanmaya iyi gelecek kitaplar olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunlar dışında bir grubum daha var. O grubum da şu ki bazen bana öyle oluyor. Ondan biliyorum. Diyorum ki mesela ben hiç Yaşar Kemal okumadım. Böyle bir şey olabilir mi? Yani ben Yaşar Kemal okum, okumuş biri olmak istiyorum. Yani Nazım Hikmet hiç okumadım. Böyle bir şey kabul edilemez diye böyle kendimize yüklediğimiz bazı şeyler var ya. Ya da işte bu hayvan çiftliği her yerde giriyor, ben hala bu kitabı okumadım gibi. Ya da Çavdar Tarlası'nda Çocuklar, neyse bunları da çıkar. Ee, birkaç eksi yanları da var ama bence eğer böyle bir ihtiyacınız, böyle bir isteğiniz varsa bu kitaplar da okunabilir. Eğer hani Nazım Hikmet ya da Yaşar Kemal okunmuş olmak istiyorsanız ince kitaplardan birini seçip bence okuyabilirsiniz. Yılanı Öldürseler çok iyi bir kitap bence. Kuşlar da Gitti de çok iyi bir kitap. Burada bir şey geçmek istiyorum. Yapı Kredi'nin şeyleri, burada yine çizimler falan var, daha ferah sayfalar ama genel olarak Yapı Kredi'nin şu sayfa düzeni sizi aynı sayfada çok uzun süre tutan bir sayfa düzeni. O yüzden çok emin olamıyorum. Hani kitabı elinize alıp bence bir bakın derim. Yaşar Kemal'in de dili o kadar kolay ve e, anlattığı şeylerin içi de o kadar dolu ki sizi çok tatmin edeceğinden eminim neredeyse. Ee, Nazım Hikmet, ben şiir okuyan biri değilim o kadar ama yavaş yavaş okumaya çalışıyorum. Bilmiyorum hani siz sever misiniz ama e, bu Nazım Hikmet olmaz, başka biri olur böyle çok okumak istediğiniz. Ona örnek olması için göstermek istedim. Hayvan Çiftliği'ne gelelim. E, Hayvan Çiftliği bir tık daha uzun. yüz elli sekiz sayfa buradaki bendeki baskısı. E, ama bölüm bölüm, bölüm bölüm olması iyi. İçinde yine çizimlerin olması iyi. Hani onlar da sayfaları hızlı geçmenize yardımcı olacağı için. Hani böyle kült bir kitabı okumuş olmanın tatminiyle bir sonraki kitaba başlamış olmak isterseniz onun için de iyi. Bence fena bir kitap değil yine başlamak için. Çavdar Tarlası'nda Çocuklar da yine Yapı Kredi, Yaşar Kemal gibi olduğu için sayfaları böyle <laughs> full şey, birbirine yakın yazıları var. Ama çok güzel kitaplar bunlar. Dolayısıyla bir de bu da bölüm bölüm. Bölümlerde çok uzun değil yani maksimum on sayfa falan diye hatırlıyorum bir bölüm. Dolayısıyla bu da olabilir. Hikaye de iyi. Hem de kült bir kitap yine okumuş olacağınız için olabilir diye düşünüyorum. Böyle hani sizin düşündükleriniz varsa bence hani ay ben daha yeni başlıyorum okumaya, bunları okuyamam diye böyle çok ağır kitaplar olduğunu duymadıysanız bence okunabilir, başlanabilir. Bir de bir grubum daha var. O grubum da şu. Bunların bölümleri yok. Böyle bölüm bölüm ayrılmamışlar. Bunlar da tek oturuşta ben bir oturayım hafta sonu ve kendime bir buçuk saat ayırayım. Bir kitap bitireyim ve hiç hani o odaklanma şeyini de çalışayım. Bir buçuk saatte bir kalkayım, bir kitabım bitmiş olsun gibi bir şeyiniz varsa, bir oturup bir, ufak bir deneyim yaşamak istiyorsanız yani e, önereceğim kitaplar var. Öyle kitaplar da seçebilirsiniz. Bunlar altmış sayfalarda genellikle. Bir tanesi Amok Koşucusu. Zweig'ın bir sürü ince kitabı var. Onlar olabilir. Yine bence bu İş Bankası'nın sayfa düzeni de biraz Yapı Kredi'ye benziyor ama daha ince olduğu için daha hızlı geçiyorsunuz sayfayı. O yüzden olabilir. Bir buçuk saatte altmış sayfa bitirebilirsiniz. Hadi iki saatte, bilmiyorum çünkü herkesin hızı birbirinden farklı. Ortalama bir hız. Normalde hani ben hesap ederken bir sayfayı bir dakikada okuyacakmış gibi hesap ediyorum. Ama bu kitaptan kitaba değişiyor. Benim o günkü moduma göre değişiyor falan. Kişiden kişiye zaten değişiyor. Dolayısıyla çok kabaca bir şey söyledim. Size göre farklılaşabilir. İyisi kötüsü bence yok bunun. Ondan sonra Palto, klasik bir kitap. Gogol okumuş olursunuz. Palto'yu bir okumuş olursunuz. Ee, bu da altmış altı sayfa. Sonra Dazai'nin Öğrenci Kızı var. Bu ara Osamu Dazai acayip popüler. Ben de ondan tek kitap okudum. Bunu bu mesela çok sevdiğim bir kitap değil ama herkesin türü farklı. altmış sayfalık. Hani bir kitap bitirmiş olmak için ve belki Dazai ile tanışmak için, sevecek miyim, sevmeyecek miyim diye denemek için bence olabilir. Onun dışında mesela severek okuduğum bir kitap. Eric Emanuel Schmitt'ten Bayan Meng'in Hiç Olmayan on Çocuğu. Ee, bu da kaç sayfa söylüyorum? yetmiş bir sayfa. Bunlar böyle bir oturuşta bitirebileceğiniz kitaplar. Ondan sonra Doppler'i niye koydum bilmiyorum buraya. <laughs> Doppler'i de koymuşum. Ya şundan dolayı galiba Doppler. Neyse, Doppler'i göstermeyeceğim. Doppler'e siz bakarsınız. Burada yani böyle her şeyi terk edip gitmiş bir adamın yine bölüm bölüm ve merak edip güldüğünüz de bir kitap. Böyle ilk gösterdiğim kitaplara benziyor ama gene Yapı Kredi şeyi, düzeni. Ondan emin olamıyorum ama bölüm bölüm olduğu için olabilir ve çok komik olduğu için bilmiyorum, denenebilir diye düşündüm. Ondan koymuşum ama siz gene bakarsınız. Sonra bir sonraki şeye geldim. Bunlar da konularına göre. Yani en başta dedim ya, sizin ilginizi çeken bir konu olması önemli sadece. Hani edebiyat sevmiyor olabilirsiniz. Belki komedi seviyorsunuzdur. Belki böyle sevdiğiniz karikatürcülerin yazdığı mesela kitapları okumak istiyorsunuz. Belki sevdiğiniz filmlerin kitabını okumak istiyorsunuz. Bilmiyorum. Ama ben birkaç tür seçtim. Onları göstereceğim. İlki komediler, komediden başlayayım. Komedi mi denmeli ya? Ben de çok eskiden Gülse Birsel olduğu için onu göstereceğim. Böyle özellikle bu kitapları göstermiş olmak istemiyorum. Gazete mesela şeyler de çok iyi olabilir. Sizin sevdiğiniz bir gazetecinin gazeteye yazdığı yazıların toplandığı kitaplar gibi. Onlar da çünkü parça parça okuyabilirsiniz ve sevdiğiniz birinin bir yazısını okumuş oluyorsunuz. O yüzden göstermek istedim. Böyle sevdiğiniz insanlar varsa onların kitaplarını okumakla başlanabilir. Karanlık Kız. Mesela bu da başka var mı böyle? Yok. Filmi olan bir kitap. İnce de bir kitap. Elena Ferrante de bayağı popüler bir yazar. Bayağı da iyi bir yazar bence. Dolayısıyla böyle hem ondan bir kitap okumuş olmak için hem o filmin, belki filmi izlemeden önce kitabı okumak için bilmiyorum ama film kitabı olarak da bir şey göstermek istedim. Mesela Dört Anlaşma, bu da aşırı popüler bir kitap.
Ve bence iyi bir kitap. Bu da kaç sayfa söyleyeceğim. yüz yirmi sayfa falan. yüz on beş yüz yirmi sayfa arasında. Mesela hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Sadece böyle ilişkilere dair, psikolojisine dair kendinizi böyle çok bozulmuş, bir garip hissediyorsunuz ve böyle kendinize iyi gelecek bir şeyler okumak istiyorsunuz. Belki kişisel gelişim sevecek miyim, sevmeyecek miyim? Bu kişisel gelişim sayılır mı bilmiyorum. Sayılır herhalde diye düşünüyorsunuz falan. Dört Anlaşma bence çok ideal bir kitap. Ee, yine bölüm bölüm, hani sadece konusu ilginizi çekiyorsa bence bakabilirsiniz. Yoksa belki sıkıcı ve gereksiz, anlamsız gelir. Ama benim aşırı sevdiğim bir kitap. Çok önerdiğim bir kitap. Psikoloji seviyorsanız bence bu başlangıç için çok güzel olabilir. Sonra bir de e, şeye geldim. <laughs> Mesela kalın kitaplar göstereceğim ama yine de göstereceğim. Neden? Çünkü mesela bununla başlayayım. Büyük Düşünenler diye bir kitap. Ben bu kitabı kitap okuma alışkanlığım çok fazla yokken okudum. Tez profesörümün odasında gördüm. Herhalde o zaman yeni çıkmıştı, bilmiyorum. Böyle işte odasında tezle ilgili bir şeyler konuşurken böyle zaten hayran hayran bakıyoruz. Yani profesörlerin odasına girince ay işte neler var, ne yapıyor, ne giyiyor, ne takıyor, parfümü ne falan. Bunlar bile mesela çok detaylı, önemli şeyler. O, o anki hani gözde. Sonra bu kitabı gördüm. Orada duruyor. İnanıyorum ki ben, ben de bu kitabı okursam hani ben de o kadar böyle havalı olacağım. Öyle bilgili olacağım, öyle kültürlü olacağım. Öyle bir şey, araç yani bu kitap benim için. O istek ve o motivasyonla kitabı okudum. Vallahi çok da iyi geldi. Bu kitabı bitirmiş biri olmak bana çok iyi geldi. Hoşuma gittim kendimin. O yüzden yani kalın, ince artık o çok kişisel bir şey diye düşünüyorum. Bir kitabı neden okuduğumuz, motivasyon, bunlar aşırı kişiye bağlı şeyler. E, o yüzden bence sizin burada şey olmanız, dahil olmanız çok önemli. Sonra mesela Ağıtların Tanrısı Sepin İnceer'den. Şimdi Sepin Sinanlıoğlu diye de çıkıyor olabilir. Bu bir yas kitabı. Sepin'in ölen kocasına yazdığı bir kitap. Ölen kocası için ve Türkiye'de ölen çocuklar için, kayıp ya da ölen çocuklar için yazdığı tam bir yas kitabı. Bilmiyorum, belki böyle bir döneminizdesiniz ve sadece buna dayalı şeyler okumak size iyi gelecek. Dertleşmiş hissedeceksiniz biriyle. O yüzden yas içeren, bir kayıp içeren kitapları okumak belki iyi gelecek. Ben bu kitabı böyle iki günde falan okudum. Bu kadar kalın olmasına rağmen her şeyi bırakıp okudum. Yani böyle etkileri de olabiliyor. Dolayısıyla sizin o an neye ihtiyacınız varsa o önemli. Son olarak da masa kitabı falan mı denir buna? Ne denir? Sehpa kitabı öyle mi denir? Bilmiyorum. Neyse. Ne çıktı içinden ya? Böyle bir kitap göstermek istedim. Böyle hani sevdiğiniz sanatçılara dair, şarkıcılara dair, bilmiyorum artık. Ünlü insanlara dair belki herhangi bir şey okumak isterseniz de bence bu da bir türdür. Ee, bu da hoşunuza gidebilir. Ben bunu İtalya'ya gitmeden önce okumuştum. İtalya ilk yurt dışı seyahatimdi ve çok heyecanlıydım. Ee, Da Vinci'yi de çok sevdiğim için Ee, onun böyle bir kitabını almak istedim. O şeyle okudum ve gezerken de hakikaten çok işime yaradı. Bunlar da türdür, böyle şey çeşit olsun diye göstermek istedim. Böyle benim göstereceğim kitaplar bunlardı. Kitaplığımdan bulduğum. Umarım size bir şey olmuştur, bir fikir vermiştir. Onun dışında bu kanalda sürekli kitap konuştuğumuz için bu kanalı izleyen ve kitap okuma alışkanlığı çok uzun senelerdir oturmuş olan insanlar olduğunu biliyorum. Onların da önerileri olursa, onların kitaplıklarında olan belki hani paylaşmak isteyecekleri, onları da yorumlara beklerim. Belki birisine faydalı olur. Bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım kitap okuma alışkanlığınıza iyi gelecek bir video olmuştur. Diğer kitaplarda ve diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.